Kanalıma videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ee, başlıktan anladığınız gibi Subway Surf oynayacağız. Yani Subway Surf. Ee, hadi o zaman hemen oynamaya geçelim arkadaşlar. Ben e, yanda görmeyeceksin, toplam oynayacağım böyle yani beni hiç göremeyeceksiniz ama sesimi duyabileceksiniz. Okey, hadi hemen başlayalım. Arkadaşlar şimdi oyunumuza başlıyoruz. Sesin kısmı kısım mı ya? Aa, donuyor, telefon donuyor. Hadi siz de benimle oynayın arkadaşlar. Ah öyle etmeyin. Arkadaşlar siz de kanala abone olmayı, video beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Sürpriz sihirli kutu aldım arkadaşlar. Bu arada da yeni akım çıkmış. Onu yapacağız. Onu yapalım mı arkadaşlar, ne dersiniz? Bu arada ben arkadaşlar TikTok hesabı açmayı düşünüyorum ama açılmıyor yani, ne bileyim. TikTok hesabı açsam dahil yani yüzümü falan göremezsiniz çünkü. Aa! Neyse. Kaykay çıktı arkadaşlar. Yani üç tane kaykay çıkıyor. Ve kaykay sayımıza bakar mısınız? elli dokuz tane kaykayımız var. Şarkı da şey arkadaşlar. Pav pav pav. Aşkım böyle söyler. Şu an söylemeyeyim, sesim bok gibi olabilir. Bu arada kar videoları da çok güzel gelecek. Bu akşam belki kar videosu gelebilir bunu yükledikten sonra. Beklemede kalın yani. Pav çiki pav vav. Aşkım böyle söyler. Pav vav vav. Çiki çiki cuva. Hiç durmayacak. Cici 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 cuva. Ah çiçi çiki cuva. Hiç durmayacak. Piçi piçi buva. Ben seviyorum. Şöyle hemen şunu alalım. Sesimden dolayı özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar keşke burada çok güzel kar yağsa video çekeceğim ama burada akşamları başlıyor. O yüzden ben akşam çekmek zorundayım. Akşam herkes parkta oluyor yani. Anahtarı aldım. Ya hayır. Ben anahtar verelim mi? Verelim mi? Verelim mi? Vermeyeceğim. Bana ne? Niye vereyim ki? Allah Allah.
Ya bunları hiç, hiç sevmiyorum yani. Bu ne? on bir tane o alevli şeyler, ateş gibi şeylerden çıkmış. İşte boş bir şey yani. Pavcık, aşk böyle söyler. Kaykay alayım. Geyikli kaykay çıktı arkadaşlar. Aa, ya arkadaşlar ben böyle hemen yandığında kaykay şey oluyor ama kaykaydan altmış sekiz tane var. Ama kaykay yani hep kaykay çıkıyor. Ve biz kaykay kullanmıyoruz. İşte ne bileyim yarışıyoruz falan. Ee, birileriyle, ablamlarla, evdekilerle yarışıyoruz arkadaşlar. Valla karda yağır. Yağır. Arkadaşlar inşallah siz benim sesimi duyuyorsunuzdur. Ee, nasıl konuşacağımı hiç bilmiyorum. Şu anda altmış bir, altmış iki. Pa, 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 aşkım böyle söyler. Orada piramitten de arkadaşlar, piramitten biz on tane toplamamız gerekiyordu. Aa, en güzel yere geldim. on tane toplamamız gerekiyordu. Şimdi topladığımız on beşe çıkarttılar. Eğer ki bunları da toplarsak yirmiye çıkartırlar yani. otuz, otuz yapmazlar herhalde. Peki burada duranlar var mı? Adam duruyor böyle. Böyle. Ben durmam yani. Zaten kim durur ki yani? Aa bak iki yerden geliyor. Ben nasıl yapayım ki? Arkadaşlar bu sefer de başka bir tane oynayalım mı? Başka bir oyun. Sefer, sefer. Ee, bu sıra benim. Ben geçmişim önceden. Şimdi kalıyoruz. Şimdi top alabiliriz. Top alsak mı? Bakalım. Bu iş güzel değil. Elmalı da. Hayır, güzel toplar yok ki ya. Bizim paramız var bir sürü. Meyveler geliyor yavaştan yavaştan. Ben basketbol çok severim ama bakayım bir dakika. Basketbol alalım. Aldık gitti. Çok kasıyor Bu oyun. Ee, ne bileyim işte. Abi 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 düşmeyelim. Tamam. Şöyle şöyle. Bir tane topumuz oldu arkadaşlar. Ben buralarda korkuyorum diyecektim, düştüm ben. Bu arada ben bu oyunu yeni indirdiğim için şeyle benim de on yedi. Ne yapacağız arkadaşlar? Biz şey yapmamız lazım. Hı. Ben nasıl oraya geçtim ama hiç bilmiyoruz. Kimse bilmiyor. Şimdi buradan arkadaşlar şöyle şöyle aşağı ineceğiz. Aa! Hemen koşacağız böyle, koşarak koşa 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 koşa. Ya Rabbim! Olmuyor bu son top hakkımız. Abi! Abi! Abicim nasıl olmaz ya? Ya bu ilkinde de yanmazsın diye düşünüyorum. Yanmam diye düşünüyorum. Ya hemen direkt hız yapmayın arkadaşlar. Siz benim gibi olmayın. Şu anda en baştan başlıyoruz. Ee, ama bak böyle geliyor yavaşlayın işte. Şöyle şu tarafa. Şöyle şu tarafa. Ben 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 yeter artık. Arkadaşlar bu arada şey de yapabilirsiniz. Ee, bu arada bu arada da e, başka yerden başka yere atlayabilirsiniz. Ben de aynısını yapacağım. Geldi. Ama